Saygıdeğer izleyicilerimiz, Türkiye'de gençlerin durumu gerçekten içler acısı. Neden peki? Bir araştırmanın sonuçları yayınlandı. Bu araştırma sonuçlarına göre her üç gençten bir tanesi yurt dışına gitmek istiyor. Bakalım neden yurt dışına gitmek istiyorlar? Türkiye'de neler oluyor? Türkiye'de Habitat Derneği'nin yaptığı araştırmada çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Gençlerle yüz yüze yapılan araştırmada yaşam memnuniyetinin yüzde elli sekiz olduğu belirtildi. iki on dört Kasım tarihleri arasında on altı kentte on sekiz otuz yaş arası toplam bin iki yüz otuz gençle yüz yüze yapılan araştırmaya göre yaşam memnuniyeti iki bin on yediye kıyasla on üç puanlık bir düşüşe geçti. Yaşamdan memnun olduğunu belirtenlerin oranı iki bin on yedide yüzde yetmiş bir iken iki bin yirmide yüzde elli sekiz olarak hesaplandı. Benzer şekilde iki bin on yediye kıyasla gelecekten umutlu olan gençlerin oranı da yüzde altmış yediden yüzde elli yediye düştü. Gençlere ileride başka bir ülkede eğitimlerine devam etmek isteyip istemeyecekleri sorulduğunda yüzde yirmi birinin bunu istediği ortaya çıktı. Başka bir ülkeye yerleşmek isteyip istemedikleri sorusuna ise yüzde otuz biri yurt dışına yerleşmek istiyorum dedi. En çok hedeflenen ülke ise Almanya. Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya herkesin hedefinde. Başka bir ülkeye yerleşmeyi düşünen gençlere bunu istemelerinin sebepleri sorulduğunda en fazla belirtilen sebepler şunlar. Yurt dışında daha iyi iş imkanlarının olması, Türkiye'de gelecek görememe, ülkenin kötüye gittiğini düşünme, daha fazla kişisel özgürlük, daha iyi eğitim olanakları ve Türkiye'de düşünce özgürlüğü bulunmaması olarak açıklıyorlar değerli izleyicilerimiz. Çalışma durumuna göre gençlerin yaşamdan memnuniyeti verilerine bakıldığında iki bin on yedi araştırmasında iş arayan gençlerin yüzde elli beşi yaşamından memnun olduğunu belirtirken iki bin yirmi araştırmasında ise oran yüzde kırk yediye düştü. Yaşamdan memnun olan çalışanların oranı da iki bin on yedi araştırmasında yüzde yetmiş iki iken iki bin yirmi araştırmasında yüzde altmış altıya düştü. Çalışan da memnun değil, çalışmayan da memnun değil. Yaşamdan memnun olan öğrencilere baktığımızda da yine ciddi bir düşüş göze çarpıyor. iki bin on yedi araştırmasında yaşamından memnun olduğunu belirten öğrencilerin oranı yüzde yetmiş dört iken iki bin yirmi araştırmasında bu oran yirmi puan birden düşerek yüzde elli dört seviyelerine düştü. Evet değerli izleyicilerimiz, durum vahim. Araştırma bize şunu söylüyor. Türkiye beyin göçüyle karşı karşıya. Kalifiye elemanlarını kaybetmek üzere diyebiliriz. Bir diğer önemli bir soru bu araştırmada gençlerin iş bulma kaygıları başlığı altında toplanmış. Herhangi bir nedenle iş arasanız yaşadığınız yerde kolaylıkla iş bulabilir misiniz sorusu soruluyor. iki bin on yedi çalışması kapsamında görüşülen gençlerin yüzde altmış dokuzu bu soruya zor olur yanıtını verirken iki bin yirmide bu oran yüzde yetmiş üçe çıkıyor. İnsanların gelecek kaygıları, iş kaygıları var.
Kolay iş bulamayacağını belirten gençlere bu durumun en önemli iki sebebi sorulduğunda yüzde altmış birlik bir kesim en önemli sebep olarak yaşadıkları yerde yeterli iş olanaklarının bulunmamasını gösteriyor. Aranan işte öne... Şimdi değerli izleyicilerimiz, buraya kadar tamam araştırma. Türkiye'de şöyle bir şey var. Bakın en büyük temel sorunlardan bir tanesi kalifiye eleman yok. Yetişmiş eleman çok az. Herkes bir işi yaptığını söylüyor ama işi doğru düzgün yapan yok. Hep yarım yumalak. Usta arıyorsun. Herkes ustayım diyor. İçlerinden bir tanesi usta çıkıyor. Ya bir tane boruyu ya da bir tane vidayla işte tornavidayla bir tane vidayı sıkacak. Herkes ustayım diyor. Bakıyorsun on tane adam getiriyorsun, bir tane sıkamıyor. Yine bakın üniversitelerle ilgili Türkiye'de ciddi bir sorun var. Mahalle aralarına üniversite açıyorlar. Apartman dairelerine üniversiteler açıyorlar. Hoca moca bilmem ne hak getire. Bunlar çoğu özel üniversite paraları alıyorlar. Al sana diploma diyorlar. Çocukları salıyorlar dışarıya. Hiçbir şey bildikleri falan yok. Bakın ben mesleğimden örnek vereyim. Bakın Türkiye'de yaklaşık beş bin genç iletişim fakültelerinden mezun oluyor. beş bin genç. Medya zaten Türkiye'de bitmiş vaziyette. İş olanakları çok kısıtlı. Buna rağmen beş bin tane genci sen iletişim fakültelerinden mezun ediyorsun. Gazetecilik, radyo, televizyon, internet haberciliği, bir radyo bilmem ne falan filan böyle bir kıvır zıvır bir sürü bölüm var. Hiçbirinin iş bulma şansı yok. Bulanı da değerli izleyicilerimiz asgari ücretle çalıştırıyor bu medya şirketleri. Koca koca o televizyonlar falan var ya, çalışanlar asgari ücretle çalışıyor çoğu. Yemek yok, su yok, yol parası yok, hiçbir şey yok. Emek sömürüsü var. Yıllar önce biz üniversiteden mezun olduğumuzda bizi havada kapıyorlardı. Televizyonlar, gazeteler bizi havada kapıyorlardı. Ama şimdi öyle bir noktaya geldik ki iş falan yok. Bedavaya çalışmaya razı bir sürü genç var. Sadece işi öğreneyim diye. Niye üniversitelerde bir şey öğretmiyorlar çünkü? Ya bakın insanlar işe girmek için değil mi uğraşırlar? Stajyer olabilmek için insanlar torpil yapıyorlar. Stajyer, stajyer bırakın işi, çalışmayı, parayı. Stajyer. Değerli izleyicilerimiz biliyorsunuz koronavirüsle ilgili tüm dünya teyakkuz halinde. Her yerde kırmızı alarm var. Millet bu beladan kurtulmaya çalışıyor. Ama bakıyoruz ki mesela Almanya'da adamlar hala partiler düzenliyor. Bizim vatandaşlarımızın içerisinde hala kısır günü yapanlar var. Altın günü yapanlar var. Çay günü yapan var. Bilmem ne günü yapanlar var. Hiçbir şey yokmuş gibi, koronavirüsle ilgili bir sıkıntı yokmuş gibi hayatlarına devam etmeye çalışanlar var. Bunu anlamak mümkün değil. Oysa ki hastanelerde insanlar yoğun bakımlarda şu anda tavanları izliyorlar. Makinelerle nefes almaya çalışıyorlar.
Bu insanları anlamak mümkün değil. Şimdi geçtiğimiz günlerde mutlaka duymuşsunuz, görmüşsünüzdür. Türkiye'de Uludağ'da, Bursa'da kayak tatiline giden insanların hallerini gördünüz herhalde. Adamlar koronavirüs hiçbir şekilde o Uludağ gelmiyor düşüncesiyle vur patlasın çal oynasın yapıyorlar. Müzikler, danslar, onlar, bunlar, hokkabazlıklar, alkol almış başını gidiyor. Sonra ama Bursa'nın şehir merkezinde ya da Türkiye'nin değişik noktalarındaki insanlar da bunları izliyorlar. Herkese yasak var ama Uludağ'dakilere, tatil yörelerindekilere yasak yok. Şimdi Uludağ bu dönemde üstelik şöyle bir durumu var arkadaşlar. Siz de internetten bakabilirsiniz. Normal şartlarda örneğin geceliği üç yüz lira olan bir otel şu anda bin beş yüz lira. Fiyatları da vurmuşlar da vurmuşlar, vurmuşlar da vurmuşlar. Yani bir bardak çay içseniz herhalde on euro ya da otuz kırk lira vereceksiniz. Bu, bu halde. Şimdi akla şöyle bir şey geliyor. İster istemez benim de aklıma geliyor. Kardeş, bu koronavirüs zenginleri etkilemiyor mu? Toplumu ayırmıyorum, yanlış anlamayın. Zengin fakir diye ayırmıyorum ama yani bir geceliğe bin beş yüz iki bin lira olan bir yere adamlar on beş gün tatile gidiyorlar. Herkes veremez bu parayı. Hepimiz veremeyiz. Ciddi rakamlar. Yeme içmesi hariç, eğlencesi, çayı çorbası hariç. Şimdi baktığımızda bu ne rezillik kardeşim. Kimsenin tatilinde, parasında, pulunda kimsenin gözü yok. Yanlış anlamayın. Allah daha çok versin. Ama kardeşim bu ne rezillik? Bu ne ahlaksızlık? Sonra bir genelge yayınlandı ve dediler ki saat ondan sonra müzik yayını yasak. Ya kardeşim, ufak esnaf kan ağlıyor, ölmüş, bitmiş, evine beş kuruş nafaka götüremiyor. Biz otelleri nasıl adamla doldururuzun derdine düşmüşüz. Tam oralarda da olsun, oralarda para kazansın. Kimse buna bir şey söylemiyor. Ama kardeşim bu ne görüntü ya? Bu ne rezillik ya? Bu nedir ya? Millet evinden çıkamıyor. Evden çıkma, evden çıkma, evden kal, evde kal, evde kal, evde kal diyoruz. Bu hokkabazlar sanki bizim nöbetimizi tutuyor orada. Bu ne rezillik kardeşim? Yazık günah bu millete ya. Millet işinden oldu, gücünden oldu. Cebinde beş kuruş para kalmadı. Emekli, işçi, memur zor durumda. Koronavirüsten dolayı. Ya bu adamlar ne yapıyor kardeşim? Yani bu milletin moralini bozmak için mi gönderiyorsunuz bunları? İzin veriyorsunuz. Bunları televizyonlarında izleyen gençler, insanlar ne düşünüyor? Hiç düşünmüyor musunuz ya?
Böyle bir şey nasıl izin verilir? Bu nedir kardeşim? Biri bana anlatsın, bu ne? Turizm mi bu? Bu ülkeye ekonomisine destek mi bu? Ne bu? Ya millet ölüyor kardeşim, ölüyor. Günlük vaka sayılarını bilmiyor musunuz? Bütün dünya kana alıyor. Bu nedir kardeşim ya? Biri bana söylesin, bu ne kardeşim, bu ne? Ben adını koyamıyorum, bu ne? Bursa'nın merkezinde millet evinde. Evde kal, evde kal, sokağa çıkma kısıtlaması var. Adam dağın başına gitmiş. Binlerce insan sanki oraya koronavirüs gelmiyor. Yasak bölge orası. Koronavirüs yok orada. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir görüntü verilmesi demek bu milletle dalga geçmektir. Korona Uludağ'a gitmiyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bakın bu konuyla ilgili şarkıcı Işın Karaca ne demiş? Sinirlerim bozuldu. Ağlamamak için gülüyorum. Kanser hastası annemi tam bir yıldır görmüyorum. Eh madem durum bu olabiliyor, H E S kodu ile açalım her yeri ve her koyun kendi bacağından asılsın misali olalım. Zira biri yer biri bakar. Kıyamet bundan kopar. Asla provokasyon derdinde değilim. Ama bu olurken benim kızım okula gidemezken, otuz kişilik ekibim evinde çalışamazken susmam değerlerime aykırı olur diyor. Turizmcilere her şey serbest ama küçük esnafa gelince korona var. Bu nasıl bir çifte standart böyle? Yasaklar kalktı da bizim mi haberimiz yok? Uludağ'da kayak pistlerinin ve otellerin açılması sayısal patlamaları etkilemiyor mu? Bu koronavirüsü sadece ezilen halka etki ediyor anlaşılan. Kayak merkezlerindeki otel ve kafelerde virüs bulaşmıyor ama benim aylardır kapalı olan iş yerimde bulaşıyor diyor. Bakın halkın tepkileri bunlar. Eğer Uludağ'da büyük bir otelin varsa açıp sınırsız işletebiliyorsun. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Eğer Ümraniye'de küçük bir börekçi dükkanın varsa sadece dışarıya servis yapabiliyorsun çünkü salgın var. Yine devam ediyor bakın başka. Hani nerede sosyal mesafe? on sekiz yaşın altındakilerin dışarıya çıkması yasak değil mi? Uludağ'da, turistik bölgelerde, otellerde, kayak merkezlerinde, uçaklarda virüs yok mu? Sadece küçük esnafın iş yerlerinde mi var? Zenginde virüs yok, fakirde mi var? Diyor vatandaşın biri. Yine sokakta tek başına yürüyen adama ceza kesilen ülkede Uludağ'da parti yapmak serbest. Korona zengine bulaşmıyormuş. Çifte standardı, çifte standardınız batsın diyor. Sosyal medyadan vatandaşlar tepkisini bu şekilde dile getiriyor.
Vatandaş haklı kardeşim. Adam üç kuruş para kazanacak, dükkanını açtırmıyorsun. Milyon dolarlık, euroluk yatırım yapmış adamın otelini açtırıyorsun. Çifte standart. Kapat kardeşim, kusura bakma bu sene kapalıyız de. Bugüne kadar kazandıklarına saysınlar. Oteller kazandığına saysın ama gariban üç kuruş para kazanacak diye elli tane takla atan esnafa da bırak o zaman o da açsın.